Nasıl gerçekleştireceğimizi
ZeytinburnuBelediye öncülüğünde ve iş dünyası temsilcilerinin desteğiyle hayata geçirilen Meslek Lisesi Öğrencileri Girişimci Oluyor projesi Kazlıçeşme Kültür Merkezi'nde yapılan törenle start aldı.
2006 yılında 4 olan yeni girişimci oranı 2012 yılında %6 seviyelerine çıkmıştır. Bu gençlerimiz bir Nokia'yı için bu oranlar yetmez ama evet desinler.
Türkiye'de ilk kez uygulanmaya başlanan bir yöntemle lise çağındaki genç girişimci adaylarının sanal ortamda şirket kurup yönetme, pazarlama, alım satım yapma gibi pek çok hareketi yapabilmelerine imkan sağlayan programla gençlerin geleceklerine yatırım yapmalarının önü açılıyor.
Ya bu ilk projeyi gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda yine ülkemizin ekonomik anlamda kalkınmasında öncü rolleri olan girişimcilerin, gençlerin okulu bitirdikten sonra hemen işinin sahibi olan gençlerimizin oranı ise 30 ülke arasında Türkiye 17. sırada yer alarak girişimcilere vermiş olduğu fırsatların göstergesini bu raporda bize kanıtlamış oldu.
Zeytinburnu Kazlıçeşme Kültür Merkezi'nde yapılan törene katılan Avrupa Birliği Bakanı Egemen Bağış, AB fonlarının Türkiye tarafından özellikle eğitim alanında yoğunlukla kullanımından duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
İstanbul'da bugün geleceğimizle ilgili çok önemli bir projeyi hayata geçiriyoruz. Meslek liselerinin bugün farklı bir boyutta Avrupa Birliği fonlarıyla girişimcilik eğitimine vesile olması aslında Türkiye'nin nereden nereye geldiğinin çok önemli bir göstergesidir. Değerli kardeşlerim, bu ülkede meslek lisesi öğrencilerini katsayı denen insanlık dışı uygulamalarla devre dışı bırakmaya çalışan bir devlet anlayışından bugün onlara Avrupa Birliği fırsatlarıyla dünyanın her yerinde girişimcilik ve liderlik eğitimi veren bir anlayışa hep birlikte geçtik. Türkiye'nin nereden nereye geldiğinin gerçekten bu çok önemli bir göstergesi.
ZeytinburnuBelediye Başkanı Murat Aydın da gençlere bilişim şirketlerinin rakamlarını örnek göstererek bu alanda yapılacak yatırımların önemini anlattı.
Sevgili gençler, bilir misiniz dünyada en çok kazanan firmalar ya da en çok kazanan firmaların benim bildiklerim Google ve benzeri bu sosyal medya konusunda sanal alemde iş yapan birçok firma artı teknoloji üreten birçok firma gençler tarafından kuruldu. Hatta öğrenciyken kuruldu. Şu an 100 milyar dolar cirosu olan firmalar var. Türkiye'nin ihracatı hedefliyoruz inşallah 150 milyar dolar olacak. Bir şirketin, örneğin bir Apple'ın yıllık cirosu neredeyse Türkiye'nin ihracatına yakın. Bunu da genç bir girişimci ya da birkaç arkadaş kurdu. Google dünya iletişiminde inanılmaz bir mecra haline geldi. Bunu da gençler kurdular. Öğrenciler kurdular. İşte Twitter, Facebook, bu sosyal medya dediğimiz şey sanal alemde çok ama çok büyük işler yapılabiliyor.
Projenin imzaları Bakan Bağış ile Başkan Aydın tarafından atıldı.